Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi TMO kavşağında Yatağan Milas yolu böyle gözüküyor. Ortadaki kavşağın refüjünden. Merhabalar değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. Milas'ta, Milas Yatağan Karayolu üzerinde Toprak Mahsulleri Ofisi kavşağındayız. İhbar üzerine, ihbar hattımıza gelen bir ihbar üzerine geldik buraya. Vatandaşlar ve sürücüler diyor ki değerli izleyenler, Yatağan Milas Karayolu'nda TMO kavşağında Yatağan Milas yolunda ilerleyen araçlar kavşaktan görünmüyor. Tam olarak TMO kavşağındayız. Yolu görüyorsunuz. Bitkilerden, otlardan, çalıdan, çırpıdan dolayı gelen araçların Yatağan yönünden Milas yönüne doğru giden araçların görünmediğini iddia ediyorlar. Ve yetkililerin bu konuda çözüm bulmasını istiyorlar. Bir de bu arada farkındaysanız yokuş aşağı devam eden bir yol olduğu için araçlar da oldukça hızlı geliyor. Ve ne yazık ki burada zaman zaman trafik kazaları meydana gelmekte. Hatta o kazalardan bir tanesinde burada canlı yayında kaza sonrasını sizlerle paylaşmıştık değerli izleyenler. Bakın mesela oldukça yola çıkmış durumda aslında araç. Gelen araçları görmeye çalışıyor. Refüjdeki otlardan, çalı çırpıdan dolayı Yatağan Milas yolunda ilerleyen araçların net şekilde görülmediğini iddia ediyor sürücüler ve vatandaşlar.